Bu vesileyle Karadağ'ın kültür başkenti Çetinye'de bulunmaktan bahtiyarlık duyuyorum. Türkiye ile Karadağ arasındaki dostluk ilişkileri uzun yıllara dayanıyor. Sultan II. Abdülhamit ile Kral Nikola arasındaki dostluğa dayanan böyle bir geçmiş var. Çetinye'de Osmanlı sefaretimizin bulunması ve Karadağ'ın ilk büyük elçisini Osmanlı İmparatorluğu'na ataması bunu teyit ediyor. Türkiye ayrıca Karadağ'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkelerden biri olmuştur. Tüm dünyanın salgın sebebiyle ağır bir imtihandan geçtiği bu dönemde karşılıklı dayanışma ve işbirliğimizi daha da artırdık. Karadağ'a gönderdiğimiz sağlık yardımları ve Karadağ'ın vatandaşlarımızın tahliyesinde tarafımıza gösterdiği kolaylıklarla aramızdaki dostluk daha da pekişti. Kıymetli basın mensupları Sayın Cumhurbaşkanı ile bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmede ikili ilişkilerimizi daha da ileriye taşıma yönündeki irademizi teyit ettik. Salgın, ticaret, ve yatırım rakamlarımızı olumsuz yönde etkilese de ciddi bir ekonomik potansiyele sahip olduğumuza inanıyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanı ile 250 milyon dolarlık bir hedef koyduk. Bu hedefi belirleyelim dedik ve az önce kendilerinin de ifade ettiği gibi 250 milyon dolara yönelik olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Malumunuz Türk özel sektörünün Karadağ'daki varlığı ticaret hacmimizin aslında artmasını sağlıyor. Türkiye Karadağ'a en fazla yatırım yapan ilk 10 ülke arasında yer alıyor. TIKA Karadağ'da bugüne kadar toplam değeri 20 milyon avroyu aşan 399 proje ve faaliyet gerçekleştirdi. Podgorica Yunus Emre Türk Kültür Merkezimiz kuruluşundan bu yana 1686 öğrenciye Türkçe eğitimi verdi. Devletimizin sağladığı Türkiye burslarından faydalanan Karadağlı öğrencilerin sayısı 450'yi geçti. Önümüzdeki dönemde de tüm ilgili kurumlarımızla Karadağ desteğimizi sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları görüşmemizde ayrıca Balkanlar ve ülkelerimizi ilgilendiren uluslararası gelişmelere ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Gerek ikili ilişkiler, gerek bölgesel ilişkiler bunları değerlendirme fırsatını bulduk. Balkanların ve Avrupa'nın önemli parçaları olan Türkiye ve Karadağ barış ve istikrara ciddi katkılar sağlıyor. Karadağ farklı dini ve etnik toplulukların birlikte yaşama kültürü bakımından önemli bir örnek teşkil ediyor. Karadağ'ın Balkanlardaki barışçıl politikalarını tüm bölge ülkeleriyle iyi ilişkiler geliştirme gayretlerini Bölgesel kuruluşlarda oynadığı aktif rolü, Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme yolunda attığı hızlı adımları takdirle izliyoruz. Malumunuz Karadağ'ın NATO üyeliğine güçlü destek verdik. Karadağ'ın Avrupa Birliği'ne üye olmasının da tüm bölgenin barış ve refahına katkı sağlayacağına samimiyetle inanıyoruz. Değerli basın mensupları Sayın Cukanov için iyi bir basketbolcu olduğunu biliyorum. Malum ben de uzun yıllar futbol oynadım. 2022 Dünya Kupası elemelerinde milli takımlarımızın 1 Eylül Çarşamba günü İstanbul'da ve 16 Kasım'da Podgorica'da yapacağı maçların dostluğumuzu pekiştirmesini ayrıca temenni ediyorum. İki ülkenin değerli sporcularına başarılar diliyorum. İnşallah gruptan birlikte çıkmak nasip olur. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Cukanoviç'e misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyor. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla. <Sessizlik> <Sessizlik> Teşekkürler. Birer soru alabiliriz. Önce Türkiye'den gelen misafirler. Buyurunuz. Ülke televizyonu Serdar er. Sayın Cumhurbaşkanım benim size bir ee, sorum olacak. Türkiye'nin Balkan ülkelerinde izlediği politika sonrasında bölge ülkelerinin güvenin oldukça arttığını görüyoruz ve bunun aslında son örneğini de dünya dünkü basın toplantısında gördü. Zira Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Milorad Dodik Batı'dan ziyade Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güveniyoruz dedi. Balkan ülkelerinde yaptığınız bu ziyaretler sonrasında size bu şekilde karşılanmanı size e, neler düşündürüyor efendim? Teşekkürler. Tabii bu Balkan ülkelerindeki sorumluluğumuzun nedenli önemli olduğunu ortaya koyuyor. Ve biz tarihten gelen bir sorumluluğun tarihten gelen bir yükümlülüğün aslında mesuliyeti içerisindeyiz. Onun için de yoğun bir şekilde Balkan ülkelerindeki bu ziyaretleri devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye önem veriyoruz. Ve işte bu ziyaret geç kalmış bir ziyaretti. Bunu şimdi gerçekleştirmenin Az önce de ifade ettiğim gibi memnuniyeti içerisindeyim. Hakikaten bu kadar güzel bir yeri bugüne kadar görmemek bizim için bir eksiklikti. Bunu gidermiş olduk. Dün malum Bosna Hersek'teydik ve Bosna Hersek'te de oradaki dostlarımızla görüştük. Onların da birliği, beraberliği bizim için çok çok önemli o birlik beraberlik içerisinde inşallah Bosna Hersek'te sıkıntılarını aşar diye inanıyorum, düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Ee, Yetli basın mensubu. Merhabalar. Ee, Diana Draşkoviç. Ben ee, Cukanoviç Cumhurbaşkanı'na e, sorum olacak. Şu ana kadar <laughs> metropolit Ioannikiye'nin taç giydirme töreniyle ilgili bir basın açıklamanız yok. Metropolun Metropol tavrını Sari, biliyoruz. Yani siz hem Cumhurbaşkanı hem Güvenlik Konseyi Başkanı olarak 5 Eylül'de neler olur? Sizin değerlendirmeler ne <laughs> yönde? Buyurunuz. Mislim da je Bence aslında bu soru üzerinde şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu e, konu üzerinde aslında Karadağ'da bence e, fazlasın, e, çok fazlasında bir önem verilmiştir bu e, dini merasim e, konusunda. Aslında bu olaydan e, beni bir dönem önce değişik adreslerde Sırbistan... Cumhuriyetinde ve yani oradaki hükümetinden, Belgrad e, Kilisesinden aslında çok e, olumsuz kelimeler geldi hem e, Karadağ hem Karadağ halkına yönelik. Tabii ki bu sözler aslında Karadağ'da hiçbir yerde e, tabii ki bir. Uh, uyarı hem, hem bir de i, bir, bir aşağılama ya, Senegore, olarak algılıyoruz. Zorosluğun, bu da tabii ki hem Karadağ hem Karadağ'daki de. hem dini hem kültür değerleri aşağılamasıdır. Tabii ki bu bunlar ve bu sorunlar. E, çok daha fazla siyasi da, önemi de, aslında de, e, gereğinden fazla de, e, önem de, almaya de, başladı. De, i̇şte bu de, aslında de, çok de, önemli Karada için de, önemli de, ve güvenlik konusunda de, önemli de, bir de, sorundur de, ve bugün işte de, Karadağ'daki de, e, de, halkı de, buna de, önem de, veriyor. De, aslında de, bütün bunlar de, yaşanırken. Burada bilgilerin yanlış kullanılması veya doğru olmayan bir şekilde kullanılması ve maalesef Sırbistan hükümetinin Karadağ karşı sürdürülen yanlış politikaların sonucudur. İşte bu politika çok farklı ve değişik bir durumda bulunuyor. Aslında Karadağ'ı aşağılamanın bir son, son halkasıdır diye düşünüyorum. Burada bir şunu belirtmek istiyorum: buradaki e, kilisedeki yetkililer, yetkililer bunu bilmeli. Onların misyonu eğer gerçekten saygı duymazlarsa özellikle devlete karşı. Onların hem kilise konusunda hem de bireysel olarak saygı duymaları lazım devlete. Çünkü e, Sırp kilisesi istedikleri zaman bunu e, biliyorlar. E, bunu yapmayı çok iyi biliyorlar. E, ben şunu söylemek istiyorum. E, bugün de e, bugün patria Sırbistan ve Hırvatistan arasındaki ilişkilere bakın. Bence bu ilişkileri çok Novot daha fazla yeni seçilen serke, Sırp e, kilise e, Başkanı daha çok bu konu üzerinde e, durmalı. İşte onun e, tecrübelerine dayanarak e, kazal, buna dikkat etmeli. Maalesef bu yaşanmadı e, ve biz bugün bir şeye şahit oluyoruz, çok ağır. U ve anlaşılmaz. Dielu, özellikle Karadağ'ın e, önemli bir a, kısmında bi, e, özellikle bu konu üzerinde bu e, Çetine Manastır e, da, içinde ya e, e, yapılması e, e, çok anlaşılmaz bir şekilde si, e, yapılmaktadır. Fakat şunu bilmeliyiz. E, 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 böyle bir eylemlerin, e, böyle bir böyle aktivitelerin zorla yapılması mümkün değil. Çetin'e de bunu yapmak mümkün değil. Çünkü burada hiçbir şey zorla yaptıramazsınız. Özellikle devletin güvenliği ve devletin onurunu yıkan ve aşağılayan bir şey yapılırsa bunu yapamazlar. Belgrad'daki patriarşi ve e siyasi raci, otoriteler, Sırbistan'da da Karadağ'daki e, otoriteler bir, bilmedi. Özellikle Karadağ'ı uh bahsediyorum. Çünkü hükümet olarak biz hızlı <conferisi> zamanda bu ilişkilerin herhangi bir adresten gelirse gelirse, herhangi bir uluslararası arenadan gelirse gelirse böyle e, bir eylemlerin Karadağ için olumsuz sonuçları doğurmamalı. İşte buna yönelik özellikle hükümetin herhangi bir üyesi böyle bir, bir eylemlerin karada karşı yaparsa sega, karşı çok e, tehlikeli sonuçlar doğurur. İşte bütün e, bunları dile getirirken benim için e, objektif olarak şunu ye, söylemek istiyorum. Ben da e şunu söylüyorum ama Bakın, cerkle, Sırp cetinju, kilisesinin Çetinli Manastırı'nda atanması çok akıllı bir karar, karar değil. Şey, Bakın, se, bu olayı yapacaksınız buradan, to başkentinden to değil. Başka yoruyum. bir yerde yapın. Yoruyum. Çünkü orada birçok bir kilise var. Yoruyum. Karadağ'da birçok kilise var ve orada yapılmalı. Benim podgubaran için ve bence Karada bir saygı duyulacaksa öncelikli oçuvanja, ve e, multi, e, e, Karadağ'da yaşayan e, dosti insanların barışı için ve iyi ilişkilerin sağlanması için bunlar çok çok önemli e, olacaktır. Ve bence sadece böyle bir yaklaşım gelecekteki yerimizi sağlamlaştırabiliyoruz. Bizim gelecekteki amacımız ne? Karadağ'da yaşayan her vatandaş. Ben Karadağlıları da kastediyorum, Sırpları da kastediyorum. Onların haklarını sonuna kadar korunmalı, bütün dini vecibeleri dile getirmeli. Fakat onu yaparken Na načinke tansiyonu načinke yükseltecek eylemlerinden kaçınmalı. Çünkü burada ortak modif. bir ülkede yaşıyoruz yani tako ve sadece o şekilde e, burada yaşayan e, değişik insanların razvoji, e, e, normal yaşayabilecek hiyefonski hiyefonski. bir ortamı sağlayabiliriz. Ümit da ediyorum ki e, şey e, apel bu uyarı ve bu önerim duyulacak. Ben bunu gerçekten büyük bir sorumluluk duyarak herkese gönderiyorum. Barışı sağlayacaksak, istikrar sağlayacaksak bunlar önemlidir. Bildiğiniz gibi ben bugün de çekinedeyim burada ve buradaki amacım aslında ortak bir görevimizi yerine getirmek için buradayım. İşte buradaki amacımız uluslararası Karadağ'ın se, dakle, reytingini da yükseltmek bu ve umarım bu, ve gerçekten, gerçekten eğer e, benim dakle, önerim da, e, ciddi alınmazsa ayın 5'inde ben burada Çetin'e de kendim, nereciyede nereciyede kendim de gelmek zorunda kaldım. Çünkü bizim başkentimiz bu. Bizim evveli Karadağ'ımızın onurumuzun korunduğu yer burası Çetin'e de. Evet basın toplantısı bitmiştir.